Değerli basın mensupları hoş geldiniz.
Bem-vindos.
Bilindiği üzere transferlerimiz devam ediyor.
Vocês sabem que nós continuamos fazendo transferências Nós jogadores estamos em clube todos os dias, trabalhamos.
Hemen hemen her gün kulüpteyiz, çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de son zamanlarda Türkiye'de çok adından bahsedilen transfer gündeminde olan Adana Demirspor'un değerli oyuncusu Maestro.
Hoje temos um jogador que todo mundo em Turquia conhece o nome dele, que era um jogador muito valoroso de Alanyaspor, Maestro.
Çok konuşuldu biliyorsunuz ama bugün işte Alanyaspor'umuzda, Alanyaspor'umuza sözleşme imzalıyoruz.
Mas hoje ele está em Alanyaspor, vai assinar o contrato dele.
İnşallah ben tabii kulübüm ve ben Maestro'nun Alanyaspor'umuza çok faydalı olacağını, zaten geçen sene Adana Demirspor'da çok gerçekten iyi bir sezon geçirdi kendi adına.
Eu e o meu clube achamos que Maestro vai ajudar nós muito, porque o ano passado era um bom campeonato para ele em Adana Demir.
Bu önemli. Tabii herkesin de izlediği, bizim de yakından takip ettiğimiz bir oyuncu.
Todo mundo observava ele, nós também observamos ele.
İnşallah burada daha da üstüne koyarak daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz.
Espero que aqui vai melhorar e vai seguir melhorando e vai ajudar muito ao nosso clube.
Kulübümüze de çok katkı sağlayacağına inanıyoruz. İnşallah hem kulübümüze hem Maestro'ya hayırlı olsun.
Espero que vai ser bem para nós e para o Maestro.
Aramıza hoş geldin.
Bem-vindo ao nosso clube.
Kendisine ve menajerine de teşekkür etmek istiyorum.
Eu quero agradecer a ele e empresário dele, desde quase um mês.
Bir aydan çok fazla oldu. Bize verdikleri bir söz vardı. Özellikle Maestro'nun Alanyaspor'da, özellikle Alanyaspor'da oynamak istemesi bizim için de önemliydi.
Eles nos prometeram uma coisa e é muito importante que Maestro quis jogar em Alanyaspor.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Murat Sancak Başkanıma da teşekkür ediyorum.
Eu quero agradecer ao senhor presidente Murat Sancak.
Buradan bir buçuk ay önce kendisiyle görüştük. O da bir söz vermişti. O da tabii ki sözünün arkasında durdu.
Um, dois meses antes eu conversei com ele, ele me prometeu também.
Ben Murat Sancak Başkanıma da çok teşekkür ediyorum.
Eu quero agradecer a ele também.
İnşallah hayırlı bir transfer olduğunu düşünüyoruz.
Espero que vai ser boa transferência para nós e todos juntos em nosso Alanyaspor vamos ter sucesso.
İnşallah Alanyaspor'umuzda hep beraber çok başarılara imza atacağımızı düşünüyorum. Aramıza hoş geldin Maestro.
Muito obrigado de estar aqui comigo. Que eu estou a agradecer só a Deus, que eu acho que é uma boa escolha minha de estar aqui e representar a Alanyaspor. Eu acho que aqui estou muito feliz de estar aqui e que vou ajudar a equipe a chegar mais distante.
Herkese çok teşekkür ederim. Bak buraya gelmemde yardım ettikleri için. Burada başarılı olacağımızı düşünüyorum. Burada çok mutluyum. Burada elimden geleni yapacağım ve Alanyaspor'a çok katkıda bulunacağımı, yardımcı olacağımı düşünüyorum. Umarım hep beraber başarılı olacağız.
Ah, ok. Sim, até não só tinha muitas equipas, mas eu conversei com mais gente. Eu acho que vimos que a boa escolha foi aqui.
Evet, birçok takım istiyordu aslında beni. Ben de menajerimle bir görüşmeden sonra buranın en iyi seçeneğim olduğunu düşündüm ve burayı tercih ettim.
Formal.